Selamlar hepiniz Forza Horizon beş videosuyla beraberiz. Bugün bu şans çarklarından kazandığımız veya çıkarttığımız arabaların modifikasyonundan ziyade bugün normal standart şans çarkının farklı olarak süper şans çarkında bu şansı denemek istiyorum. Ki daha pahalı bir araba ve daha iyi bir modifikasyon yapabilelim diye. Normal şans çarklarından gerçekten kötü şeyler çıkartıyoruz şu ana kadar. Gerçekten şanssızız. Bir bakalım süper şans çarkında neler olacak, denemek istiyorum. Bu serinin daha fazlası için her zaman olduğu gibi videoya like atmayı unutmayın. Nimet Hanım'ın da patisi burada gördüğünüz üzere, çünkü kucağımda uyumayı tercih etti. Şimdilik kalabilir, araba sürmeyeceğiz çünkü hiç oyalanmayalım. Şimdi gördüğünüz üzere burada süper şans çarkı var. Yani üç tane şey çıkartacak. Bir bakalım ne olacak. Tek şansım var. Hızlı bir şekilde girdik tekrardan. Yüksek para yüz yetmiş beş ve yüz yetmiş altı bin. Oğlum çok iyi geldi. Bayağı iyi geldi. Çok şanslıyız, tamam. yüz yetmiş beş bin de sağlam bir şeyler çıkartırız artık, alırız diye düşünüyorum. Haydi be. Artık pahalı ve güzel bir şey yapmak istiyorum. Hep küçük şeyler yaptık şu ana kadar. Müzayede'ye girdik. Müzayedeleri ara dedik. Burada en yüksek teklifi hemen şöyle yüz bin yapıyorum. Maksimum hemen satın almayı da iki yüz bin yaptım. Bakalım neler verecek oyun bize. Oo, gene kötü arabalarla başlattın bizi. Bunlar yirmi bin falan. Oy, bir tane Mercedes Benz var. S L S A M G yüz kırk bir bin alabiliyorum arabayı ama ben birazcık daha yakın fiyatlardan bir şeyler olsun istiyorum. yüz altmış iki bine. Wow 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 wow. Ah, yakında bitiyor ama hemen karar vermemiz lazım. Çok hızlı bir şekilde gezmemiz gerekiyor. Allah'ım bu arabalar hepsi çok ucuz. Bunları en pahalıdan ucuza doğru sıralamak istiyorum ama sıralayamıyorum. Porsche dokuz yüz on sekiz Spider var. Mükemmel bir yol tutuşu olan araba. yüz elli yedi bin alınıyor ve tamamı yakında bitiyor Allah'ım. yüz yetmiş altı bine birazcık daha yakın neler bulabilirim diye bakıyorum. Ah, yüz doksan sekiz bine Porsche var. Geç. Abi listenin başına döndüm yanlışlıkla. Oh no. Ah, çok güzel arabalar gitmiş. Ee, ne <laughs> yapacağım bilmiyorum. Hayır, A M G'yi de kaybettim. Müzayede tamamlandı. Arkadaşlar arabaları tamamı gitti şu an, inanamıyorum. Müzayede tamamlandı. Şaka mısın sen? Sadece son bir dakika kalan şeyleri mi verdin bana? Ah, tamamlanmayan müzayede kaldı mı? Alo. Arkadaşlar listeyi yenilemem gerekiyor. Kalmadı gerçekten. Listeyi sıfırdan yenilememiz gerekti. Evet, yeni arabalar geldi. Hemen çok hızlı bir şekilde bakmamız lazım. Mümkünse ilk gördüğüm falan satın alacağım. yüz yetmiş binlerde bir şeyler yok mu gerçekten ya? Ay, Diablo varmış. Ama Diablo G T R değil, bu kötü. Aa, Formula var ya. yüz yetmiş altı bin tam arabası, inanamıyorum. What? Formula arabası var. Onun, onun bir dakikası daha var. Birazcık zamanım var. yüz elli yedi bine ne bu? Oo, şey araba. Le, Le Mans'da yarışan tiplerden araba var. Ay, Bentley. Bentley çok yakışır. Hiç kullanmadım. Hiç kullanmadım. Sanıyorum Bentley'den kullanacağım oyumu. Tam olarak yüz yetmiş altı bin değil ama maalesef ki tam tutardan bir şey bulamıyoruz. İnanılmaz bir Corvette var burada. Çok fazla bir şey yok zaten. Bentley'i bulmamız lazım. Kaybetmeden ya da başka satın almadan hemen bulmam lazım. Buldum. yüz kırk bir bin ama yapacak bir şey yok. Bir tık daha para cebimizde kalıyor. yüz yetmiş altı bin, yüz yetmiş beş binin tam olarak araba bulmamız zaten çok çok zor. Aracı topla dedik ve Bentley Cont, Bentley Jont <laughs> iki bin on yedi model arabamızı galerimize ekliyoruz. Of, çok heyecanlı şu kısım. Hep son dakikadaki şeyleri veriyor. Çok zor ya. Ay, yedi yüz beygir, bin Newton metre torku var. dört çekerli bir araba. Sanıyorum ben bunu dört çekerde bırakırım ama bak bak bak, yakışıklıya bak. İlk kez sahip olduğum bir araba bu. Modifiye etmek için gerçekten sabırsızlanıyorum.
Hiç oyalanmadan geldik yükseltmeler ve ayarlamalara. Bir bakalım arabanın üstünde nasıl bir motor var. Zaten direkt çekiş değiştiriyor. Arabanın üstünde arkadaşlar altı bin litre motor var, inanılmaz. Burada yedi nokta yedi litre V on iki var. İkisini dinlemek isterim. Of. Ne bu? sekiz silindir mi? sekiz silindir gibi de gelmiyor sesi. Çok acayip bir ses var arabada. V on iki. Ya V on iki de güzel ama ben sanırım orijinal motor üzerinden devam edeceğim. Şimdi güç aktarımı arkadan itişli de yapabiliriz ve bu arabayla yanlamak inanılmaz keyifli olur. Normalde bozmak gerçekten hiç istemiyorum ama yani sanırım bozacağım. Şöyle bir bakacağım. Bence bozalım, arkadan itiş olsun. Orijinalini ilk kez bozuyorum belki de bir arabanın uzun zaman sonra. Gene de gerçekten drift yapmaya çok yatkın bir araba olduğunu düşünüyorum. Hemen bir sesini dinleyelim arabanın bir kere daha. Zaten orijinale. Birazcık ton değişikliği var. Arka, arabanın sesi değişmedi bence arkadaşlar. Ama neyse, hayırlısı. Bu arabada hem kombili de acayip beygir koyuyor. Artı bir de çift turbo var arabada. Var ya, çift turbo da çok koyacak. yüz elli altı beygir de buradan geldi. İnanılmaz güçlü bir araba yapıyoruz. Bu arabanın var ya yan vermesi inanılmaz keyifli olacak. Ay çok heyecanlıyım. Şu arabayı sürmek için gerçekten çok heyecanlıyım. Bu arabaya yani kesinlikle tabii ki drift yayları takmayacağım ama şöyle yandan bir görelim biz gene de. Drift yayları oh, ilginç oldu. Ama ben yarış tipi yay takıp iki nokta altı santimden daha alçak bir şeyleri kendimde alçaltabilirim ve buna rağmen de araba zaten çok alçak ve basık gözüküyor. Çok hızlı bir modifikasyon yapacağım ve ara, ya Bentley'e cage koymak aptallıktır. Eksi beş yüz kilo koyduk arabaya. Bayağı hafiflettim. Arabanın orijinali sekiz vites mi? Ne vites anlamadım. Stok tipi şanzımanda ne var anlamadım ben. Yarış tipi şanzıman altı vites, yedi vites, sekiz, dokuz. Hiçbir fikrim yok. altı vites mi? Ne? Kaç vites oğlum bu araba? Şimdilik şanzımana dokunmayacağım. Ama dokunmamız lazım çünkü bütün vites oranlarını açmamız gerekiyor. Dokundum, tamam. Yarış tipi, drift tipi diferansiyel. Bentley var ya, acayip bir şey yapıyorum şu an. Çok ilginç bir şeyler yapacağım. Şimdi arabanın üstünde düz yarış lastiği bileşenleri, Horizon lastiği bileşenleri, düz yarış lastiği falan filan. Artı on yedi, artı on üç. Acaba düz yarış lastiği koysam çok mu yol tutar? Bir tık da yol tutsun istiyorum kesinlikle. Düz yarış lastiği koyacağım ama henüz ne bilmiyorum, emin değilim. iki yüz yetmiş beş ön lastik var, iki yüz yetmiş beş arka var, iki yüz seksen beş arka lastik yapacağım. Orijinal Bentley jantlarını değiştirmek bence bir hakaret olur ama şu çok parçalı jantlardaki jantların bu arabaya da yakışacağını düşünüyorum. Ay kesinlikle yakışacakmış. Şimdi zengin işi bir araba yaptığımız için arkadaşlar haliyle ay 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 bir şey söyleyeceğim. Çok yakışacak bence şu. Ya bilmiyorum, Bentley'e şu tarz bir şey. Bir orijinal jantını tekrar göreyim. beş kollu bir jantı var arabanın ama of bir şey söyleyeceğim. Stok rengiyle de çok uyumlu bir şey değil mi ya bu? Bak bu da çok iyi. Allah Allah. Oğlum arabaya ne koysam yakışıyor. Az parçalıdan ziyade çok parçalıları ben bir yakıştırdım arabaya yani. Bu yakışmadı ama. Ay çok ilginç bir tasarım geldi. beş kollu ama harika yakışıklı bir tasarım geldi. Ama inç büyütmek yokmuş. Tüh. Biz gene de yanal G'yi arttıracağız ve şöyle bir şey yapacağız. Bir şey söyleyeceğim var ya, yaptığım en hoşuma giden arabalardan bir tanesi olacak bu. Yere basma kuvvetini arttırmak amaçlı böyle bir şey yapabilirim ama yapmayacağım diye düşünüyorum. Orijinal spoilerını da bozmak yerine spoiler'ı kaldırabilirim. Spoiler'ı kaldırırsam bence ilginç bir şeyler olacak. Arabanın şu an top speed'i üç yüz yirmi bir, üç yüz yirmi üç ve üç yüz yirmi. Ha. Ya Bentley spoiler bence gitmemeli ve bence direkt kaldırmalıyım diye düşünüyorum. Bilmiyorum, nedense ben arabanın body kit'ini orijinalinden daha çok beğendim. Arabanın iki bin iki yüz kilo ağırlığını bin altı yüz doksan altı bin yedi yüz kiloya düşürdük ve bin seksen bir beygiri yükselttim. İnşallah torku yüksek olmuştur. Ben beygiri daha da yükselir diye hayal ediyordum ama düşündüğüm kadar da yükselmedi. Bir bakayım, şurada üç yüz yirmi gidiyor. altı vitesi acaba düşür, yükseltse miydim emin de değilim. Araba dört yüz otuz bir gidiyor. Bir tık daha sanki onu şey yapabilirdik ama şöyle bir şey var. Bence arabanın e, dişlilerini şu an o tarafı çok fazla çektiğim için buraları birazcık sağa çekme ihtiyacım var diye düşünüyorum. Şöyle burayı üçe çeksem, şunu dörde çeksem, tamam mı? Arabanın vites aralıklarını birazcık şöyle bir dengelememiz lazım. Bunu iki ona çektim. Şurayı da çekelim şöyle. beşe mi çekelim? bir yirmi beş ve şunu da bire alırsam. Oo, çok düştü hızı ya. Eğer bunu sola çekersem arabanın top speed'i o üç yüz altmış beşe. Ay lan ne oldu? Hayır ya. Şu şekilde eşit bir devir dağılımı yaptığımı düşünüyorum. Genel olarak devirleri birazcık daha düşürdük. Azıcık daha hızlanmaya yönelik yapabilirdim tabii ama bence kalsın artık bu şekilde. Santim olarak arabayı ben maksimum derecede basma ama kambersiz bir şekilde basma taraftarıyım. O yüzden arabanın yere basmasını, yaylarını iyice şey yaptık. Zaten geri kalanlarda fazla bir şey yok. Uygulayalım bakalım. Ve ben açıkçası arabayı sanıyorum orijinal renginde bırakacağım gibi gözüküyor. Bir görmek istiyorum. Of, ama bir şey söyleyeceğim, çok iyi renkler var. Ay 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 ay. Ya Bentley ya. Gerçekten Bentley ya. İki renk seçenekler var ama iki renk bence yakışıklı olmuyor araba. Fabrika renkleri inanılmaz. Hangisini seçsem bilmiyorum. Arabaya hiçbir tasarım yapmaya gerek dahi yok. Sadece bakıyorum ya. Hepsi birbirinden güzel. Of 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 of. Şu anki orijinal rengini de bırakabilirim. Bu da sonuçta bir fabrika rengi. Şu tarz bir şey de çok yakışabilir. Bak bizimkisinin birkaç ton daha açığı bu. Acayip renkler var arabada. Gerçekten çok hoşuma gitti. Orijinal rengi de çok hoşuma gitti. Sanıyorum orijinal renginde bırakacağım gibi gözüküyor. Jantlarını da ellemeyeceğim çünkü. Jantların sadece bir ton değişiğini yapsam nasıl olur diye düşündüm de. Burada istediğim tonu bulabileceğime dair şüphelerim var. O yüzden burada bırakacağım. Kırmızı kaliper siyah cam filmlerini hemen koyuyoruz. Ve kaydet diyoruz. Araba varsayılan olarak o kadar karizmatik ki bence. O yüzden bu şekilde bırakmak çok mantıklı. Sırf merakımdan bakıyorum insanların ne yaptığına. Yani bence bizimkisi daha güzel. Bu ne oğlum? Gerçekten otuz yedi bin falan indirilmiş. Şaka mısınız siz? Yapmak istediğim başka bir şey yok. Direkt arkadaşlar çıktık buraya. Ay bir de gece sürüşüm yapacağız. Peki bir şey de bakacağım. Sadece bu araba nereden vites atıyor? Kulakçıktan vites atıyor. Biz de kulakçıktan vites atacağız. Manuel sürmeyeceğiz arabaya. Bir ses dinleyelim mi?
Acayip bence. Gece sürüşü yapmayı da gerçekten çok severim. Bayağıdır kulakçıktan da sürmüyorum bu arada arabaları. Bakalım nasıl olacak ya. Ay, şöyle sakince şu kalabalıktan bir uzaklaşalım bakalım. Şuradan şöyle sola doğru çıkacağım. Alto dur. Şöyle bir sağımıza solumuza bakalım da. Sen de geç kardeş, sen de geç. Tamam, çıkalım artık. Baksana vites aralıkları ne kadar yakın oldu birbirine. Çok iyi. beşinci viteste şöyle bir düşüş var. altıya baktığımız zaman daha da bir düşüş var ama İnşallah top speed'inde de çok bir sıkıntı yaşatmaz bize. Ay, R sekize bak. Orta zorlukta bir yarışa davet edeyim mi şunu?
Okay, legend. You've just challenged a driver to a head-to-head.
Cembo. Cembo'ya zaten R sekiz yakışır. Hadi bakalım. Orta zor. Oo. Düzlükte koyacağız. Yapacak bir şey yok.
In four hundred meters, turn sharp right.
Virajlarda virajlarda fazla seçeneğimiz yok.
Turn sharp right.
Niye beni araziye soktu ki bu? Allah'ım, çekiş kontrolüm kapalı.
Turn left.
Dört çeker bir arabayla yarışmaya çalışıyorum.
Turn left.
Sen oradan git, ben buradan gideceğim. Seni yenip arabanın keyfini çıkartmak istiyorum. Cem kardeş, kusurumuza bakma ama. Ya işte böyle. İşte böyle. Çok iyi. Keyifli. Ben seviyorum böyle sokak yarışlarını. Araba yanlamaya ne kadar müsait henüz çözemedim. Çok ağır bir araba olduğu için. Aynen. Uuu, işte bu. Ya her türlü, her türlü tamam. Sevdim ben seni. Acayip bir şey oldun sen. İlk üç vitesin devirleri birbirine çok yakın. dörtte birazcık, dört ve beşte birazcık daha uzaklaşıyor birbirinden. Dip gaz viraj dönmeye izin vermiyor tabii ki ama çok normal. Şuradan şöyle bir vermez miyiz? Ya çok iyisin sen. Gerçekten çok iyisin. Uçak gibi ya. Sese bak oğlum, uçak gibi araba oldu. Of. Azıcık, azıcık olur o kadar. iki yüz kilometre hızla bize drift yaptırıyor araba. Öyle bir araba yaptık ki işte. İşte, işte bazen de bunlar oluyor. Arabanın sesi ne kadar içten geliyor değil mi? Şöyle bir içeriden sürelim bakalım. Acayip bir araba oldu ya valla.
İçeriden drift yapmak gerçekten zor. Of. Aptalın biri yüzünden kaza yapıyorduk. Arabayı yedi vites yapmalıydık bence bu arada. Bence araba yedi vites olmalıydı. Kontrol etmesi çok zor. Tamam, fena değil. Gazı biraz fazla veriyorum içerideyken ama sıkıntı yok. Ferrari'ler falan var oğlum yanımızda. Acayip şeyler oluyor. Azıcık sürtmekten bir şey olmaz. Sıkıntı yok. Oradan girecektim. Girmekten vazgeçtim. Çok gidiyorsun. Çok gidiyorsun oğlum. O kadar gitme. İç kameradan tabii bunları ayarlamak daha zor arkadaşlar, tahmin edeceğiniz üzere. Durdurmayı başardım en azından. Araba çok ağır oğlum. Dış kamerada drift yapmak daha kolay. Son anda bir refleks gösterebildim orada. Ama bu arabayla da drift yapmak çok kolay değil tabii. Sıkıntı yok. Ben çok beğendim arabayı. Bence doğru bir araba yaptım. Güzel, otobana doğru geldim. Otobana çıkmak istiyordum. Güzel, çok güzelsin. Güzel giriyorsun kardeş bu yollara. Şöyle bir hızlandığın zaman dört yüzleri bize gösterecek misin diye merak ediyorum ama beş ile altıncı vites arasında gene çok mu devir farkı koymuşuz yanlışlıkla. Hop, dikkat. Bir dakika, otobanın sonuna geldiğimiz için şöyle bir kayacağız. Kay kardeş, kaymaya devam et kardeş. Şu Audi ile çarpışmadan. Aynen. İşte bu. Aynen öyle. Çok keyiflisin. Altıncı vites sıkıntı.
Tamam, hızlanmasına izin vereceğim birazcık arabanın. Hızlan bakalım. Araba yerden kay yükseldiği için ayarlayamadım. yüz kilometre daha hızlanman lazım. O kadar torkun, gücün, beygirin var. Yaparsın sen hadi. Biraz yokuş yukarı yere denk geldik ama neyse. Bakalım ne kadar gideceksin. Of, direksiyon var acayip titriyor biliyor musunuz? İnanılmaz bir şey olmuşsun oğlum sen. dört yüzün üstüne de çıkabiliyor. Buradan geçmeyiz. Ay geçtik. <laughs> Nasıl geçtim oradan? Sıkıntı yok hala. Halen daha başarılı bir şekilde ilerliyorum. Allah'ım çok sevdim ben bu arabayı. Çok doğru ve güzel bir araba yaptık. Ya mükemmelsin sen ya. Hızlan hadi. Daha da hızlan. dört yüz otuz bir gitmen gerekiyor senin. O, dört yüz otuz bir miydi? Kaçtı? Göster bize bu hızı. Otobanın sonuna geldik ama. Oyo. Yani araba yerden kesilince arkadaşlar kurtarmak için hiçbir şansınız da olmuyor tabi. Heh. Selam canım. Ya S F doksan. S F doksan mı o? Değil. Ama benzer bir şey. Çekil oğlum oradan. Güzel bir gün doğumu sürüşü oluyor bence şu ana kadar. Nasıl keyiflisin ama. Nasıl keyiflisin ama. Çok keyif alıyorum ya. Yani yan vermen ayrı keyifli. Top speed'in ayrı keyifli. Sen ne yapıyorsun Mustang ya? Aa, çarpmaktan kurtulamadım. Biraz geç frene oturdum. Ya bu arabayı saatlerce sürsem muhtemelen sıkılmam. Bilmiyorum siz izlerken ne düşünüyorsunuz ama benim canımı hiç sıkmaz bu arabayı kullanmak. Her şeyi yapabilirim çünkü. Makas da atabilirim, drift de yapabilirim. Neyse ki saydamız şu anda. Düşündüğümden daha fazla şey oldu. Ama gene de çok iyi. Tuttum lan. Vay arkadaş çok zordu. Of. Allah'ım yarabbim. Ne kadar çok Ferrari görüyorum. Çatarası patarası da inanılmaz ha. Burası arazi yolu mu? Burası asfalt olsa şurada yanlaya yanlaya giderdim yemin ederim. Şu şekilde giderdim.
Ama biz burası için uygun bir araba yapmadık. O yüzden arabayı çok fazla batırmak istemiyorum buralarda. Çıkalım o yüzden. Şurada güzel evler var arkadaşlar. Şurada güzel bir dağ evinde arabamızı park edelim istiyorum. Gördüğünüz üzere şöyle duralım bakalım. Ay çok iyi. Durduğumuz şekle bakar mısın? Güzelliğe bakar mısın? Gerçekten harika bir arabaydı. Sürerken inanılmaz eğlendim. Çok keyifli bir araba. İnşallah siz de izlerken eğlendirebilmişimdir. Daha fazla her zaman olduğu gibi videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Öpüyorum. Sonrakilerde görüşmek üzere. Kendinize.